Bu videoda takipçilerimle kapıştım.
Baktı, baktı.
Efsane bir kapışma oldu. 4000 like gelirse ikincisini hemen çekeceğiz.
Bugün yanımda takipçilerim var. Ayberk, Taha, Berat, Diyar ve Cebrail var.
Diyar.
Takımlaşıyoruz arkadaşlar. Bugün bize meydan okudunuz. Boyunuzun ölçüsünü size göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi darılmaca gücenmece yok. Ben sahada babam tanımam. Çok çekişmeli bir video olacak. Efsane kapışmalarımız var. Penaltı, free kick, şut. Her türlü şey yapacağız bugün. Biz Mete ile ikimiz takımız. Siz de karşıdan bir takımsınız. Şöyle olacak. Her challenge'da bir kişi elenecek sizin takımınızdan. Fazla olduğunuz için. En son turda da maç yapacağız. Sayıların eşit olması lazım. O yüzden elemeleri de kamera arkasından İrfan abi yapacak. Ona göre yani iyi oynamaya çalışın. Penaltı challenge'dan bile bir kişi eğlenecek kötü penaltı atanlardan. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım.
Dediğim gibi videoya 4000 like gelirse sevdiğinizi anlayıp ikincisini hemen çekeceğiz arkadaşlar. Evet, geçelim mi?
Geçelim.
Hadi devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5 kişisiniz. Toplamda 15 tane penaltı atacağız. Kişi başı 3 tane düşüyor sizde. Bizde de kişi başı 7 tane, 7 tane falan düşüyor. 7-8 tane. Başlayalım mı? Hazır mısınız? İlk biz başlıyoruz. Sizden bir kişi kaleye geçsin. Bizden de ben geçeceğim zaten. Evet, kalecimizi bulduk. Milli takım kalecisi. İlk ben vuruyorum. Hazır mısınız? Evet, ilk penaltım geliyor. 1'de 1. Hedefim 8'de 8 yapmak. 2'de 2. Üçüncü geliyor. Aa! Kaçtı. 3'te 2.
Kaleci kendi kalesine.
Güzel yere gitti. Kaleci olmasa gol olmuyordu. Ama sonuçta gol tabi. 4'te 3. Kale küçük olunca penaltı atmak da zorlaşıyor bu arada. Güzel. 6'da 4. Son iki penaltım kaldı. 6'da 4 gidiyoruz. 7. geliyor. Acaba hangi köşeye atsam? Benden sol köşeye vuracağım. Benden taraf sol. 7'de 4. Son penaltı, bunu da atmam lazım artık. 8'de 4 kötü bence. Çok kötü. Çok iyi gittik ilk başlarda. Sonlarda biraz afalladım. Ben de anlamadım. Mete 7'de 7 yapacağız. Hazır mısın Mete? Köşelere köşelere. Kaleciyi attık. Kaleci ortaya vurursan kurtarıyor. Köşelere elleyemiyor bile. Ona göre sen de bir şeyler yap. Bu arada buradan vuruyoruz. Yapıştır. Mete geldi. Çok iyi. 9'da 5.
10'da 5. 11. geliyor. Böyle mi öğrettim ben sana? Keşke sizden birini alsaydım. De Rossi formasını giymiş bir de. Adamın kemikleri sızlıyor. Geldi. Mete. Oğlum atsana harbiden ya. Sonunda. Kaç oldu? 13'te 6. Allah'a şükür attın. 14'te 7 şu an. Bunu da atarsa 15'te 8 olacak. Atamadı, şaşırmadık. 15'te 7 yaptık. Ben kaçırdım, Mete benden daha fazla kaçırdı. Şimdi sıra sizde. Git hatanı telafi et şimdi kalede. Sol ayak geldi. Çok güzel penaltı. Berat geldi, ikinci penaltısı. Güzel. 2'de 1. Berat'ın üçüncü ve son penaltısı geliyor şu an. Haydi Mete, bunu da çıkar. 3'te 2 yaptı. Sırada kim var? Sırada Diyar var. Hazır mısın Diyar? Ne düşünüyorsun? Atabilecek misin hepsini?
Evet.
Atacaksın mı? Emin misin? İnşallah atamazsın diyorum. Hadi bakalım. Dördüncü penaltı, dördüncü penaltı. Mete sendeyiz. Diyar geliyor. Diyar. Çıkarabilirdi aslında Mete ama bunu çıkaramadı. Ne oldu Mete? Tamam çekil, ben geçerim. Mete sakatlandı. Diyar'ın son penaltısı geliyor. Güzel, sertti. Sırada Cebrail var. Yine kaçırdı. Evet, güveniyorum bu arkadaşa. Vazgeçtim. Sıkıntı yok. O hatayı ben de yaptım. Buraya atarken biraz sıkıntı. Kale küçük olunca buraya gidebiliyor. Köşeyi bildim ama gitmedim. Niye bilmiyorum. Mete gel, gel kaleye geç lan. Yenileceğiz yoksa geç kaleye. 12'de 6 devam ediyor. Biz kaç yaptık? 15'te 7 mi? 2 tane gol atarsan öne geçiyorsunuz penaltıda. Mete hepsini kurtarman lazım bak. Kazanacaklar yoksa. Başla. Kaleye gömecekmiş gibi geldi. Hepsini kurtarman lazım berabere kalmamız. Yerden köşelere yapıştır ya. Kaçtı mı? Kaçtı mı? İşte bu. Mete bunu kurtarman lazım. Sana güveniyorum. Haydi Mete. İşte bu. İşte bu. Penaltı challenge'ı kazanan çıkmadı. Atsaydı eğer kaybediyorduk. Atamadı. Şu an berabere. Gerçekten mutluyum. Mete sen de şanslısın. Senin de bir şansından dolayı berabere kaldık. Bu challenge'dan kimseye puan gelmiyor. İkinci challenge'a geçiyoruz. Evet, bir kişi eğlenecek. İrfan abi bir kişi ele. Mete eleyemezsin.
En az hanginiz vurdu? Sen mi vurdun? Kaçırdın. O zaman daha çok çalışman için, azimli olman için seni eliyorum.
Cebrail sen elenmiyorsun aslında. Sadece karşı takımda kaleci olarak devam ediyorsun. Anlaştık mı? Çak. Hadi bakalım. İrfan abi yine acımazsın, eledin çocuğu bak.
Futbol acımasızlık gerektiriyor.
Video sonunda İrfan abi tekle yakalarsanız dövün arkadaşlar. <laughs> Hadi.
Bu challenge'ımız free kick challenge arkadaşlar. Yine siz kaç kişi kaldınız? 4 kişi kaldınız. 12 tane şut çekeceğiz toplamda. Herkes yine kişi başı 3 tane vuruyor. Mete kaleye geçti. Kendisini kaleye geçirdim. Penaltıda kaleciliğini gösteremedi. Free kick'te gösterecektir diye umuyorum. Mete bak, hepsini kurtarman lazım kazanmamız için. 12'de kaç yaparsınız bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. İlk kim başlıyor?
Ben.
Seç. Sen mi? Bence ilk sen başla. Güçlü ya şutların. İlk sen başla kanka, gel. Sağ ayaklar buradan vuruyor. Sol ayaklar oradan. İlk atışın geliyor. Ben de heyecanlıyım. Fileyi delme. Top üstten out'a gitmesin. Ne yapıyorsan yap. Geldi. Evet. 1'de 0. Çok güzel. Böyle devam etmen lazım işte. Taha geldi. Bence kaçacak. Kaçtı. Taha bunu da kaçırdı. Taha geliyor. Çok dikkatli. Out'a atacak gibi baktı. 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 Kaleci. Diyar geliyor. Diyar baktı kaleye. Out'a atacak gibi. Evet. Çok güzel. Diyar geldi. Fena değil, evet. Diyar geldi. Oo, iyiydi Diyar. Biraz daha idman yapman lazım kardeşim.
Ben 90 girmiyorum.
Sıradaki kim? Bir dakika, bir dakika, gel bakayım. Üstü Türkiye, altı. Ne sen vatan haini falan mısın? <laughs> Niye böyle bir şey yaptın? Hangisini tutuyorsun? Hangi? Tamam o zaman sıkıntı yok. Oo. Şut o kadar kötü değil. Yani hiç yoktan iyidir. Messi geldi ama Messi Miami'ye gitti maalesef. Mete.
Oy, çok güzel.
Ne yaptın Mete? Neyse onda 2. Mete avans yapmak istedi herhalde bir takımdan. Messi geldi. Güzel şut. Helal olsun lan. Güzel vuruyor ha. Sol ayak bak. Türkiye'de az bulunuyor. Ayağını güçlendirirsen kesin bir takıma gidersin. Evet. Geldi. Güzel. Bitti mi şimdi? 12'de 2. Gelin lan buraya. Adamsınız, gel. Gel. Gel sen de Cebrail hakem. İyi ki bu takımdan eğlenmişsin lan. Sıkıntıydı yoksa. Gelin biz de şimdi. Mete gel.
Kaleye ben geçtim.
İlk atışım. 1'de 0. Kaleci.
Bu sefer kaleye ben
<laughs> Yanlışlıkla kurtardı yemin ederim. İyi misin? Evet, Haaland formamı giydim arkadaşlar. Bana Goat dediler o şuttan sonra. Haaland formasını giydim, devam ediyorum.
Oo. Öyle yap.
Haaland'ın kanı geçti. Formanın gücünü şu an aldım. Geliyor.
Bu da iyi. Kaleci
Top şöyle gitti. Kaleci bir korktu. 5'te 3.
Kaç oldu? 8'de 5 mi oldu? Ben Mete'nin 2 hakkını yemişim. Mete 4 tane atıyorsun kardeşim. Hadi. Mete geldi. Aynı hızda git al şimdi o topu.
Biraz abine çek, biraz abine çek abi.
Top şeye gitti.
Mete geldi. Keşke Mete hiç vurmasaydı. Ben onu takıma da almasaydım. Keşke baştan beri tek devam etseydim. Fark açardık büyük ihtimalle. Güzel şut. Çok güzel. Evet. Mete'nin şutları kötüydü ama yine bu challenge'ı biz kazandık. Challenge'larda durum 1-0 şu an. İlk challenge beraber, ikinciyi biz kazandık. Üçüncüye geçelim mi beyler? Evet, kime eliyorsunuz? İrfan abi gel.
Mete eliyor mu? <laughs>
<laughs> Mete'yi mi eliyor? Mete'yi eleyemezsin ama işte öyle bir etken var şimdi. Cebrail gel buraya. Cebrail elesin bence bu turda.
Cebrail kaçın aynen.
Cebrail elesin gel. Cebrail izledin, gördün, geçirdin. İlk elenen olarak çok avantajlısın. Bir kişiyi elemen lazım şu an. Kimi eleyeceksin Cebrail? Ama arkadaşlarını elememezlik yapma.
Yok.
Kim kötüyse onu. Bak itiraz ederim. Bu arkadaş kötü değildi, onu söyleyeyim sana.
İkisi de
Hiç bakma o tarafa.
bence kötüydü. 3'te 0 yaptı.
Tamam, hepsi 3'te 0 yaptı ona bakacaksan.
3'te 1 yaptı, 3'te 1 yaptı.
Tamam, o ikisini elemeyeceksin o zaman.
Ama 3'te 0 yaptı, ona diyor.
Sen kaçta kaç yaptın? O da 3'te 0 yapmış. Ben eleyemem. Ben karşı takımdayım. Ben eleyeceksem seni elerim. Güçlü olduğun için daha büyüksün.
Ben ne kadar söyle.
Kardeşim yer değişin 2 dakika. Yer değişin. Evet. Rastgele birini seç. Seni de tebrik ederim. Oğlum 3'te 0 yapmasan elenmeyecektin. Bir tane atsaydın keşke. Neyse. Kankam sen artık kaldın.
İlahi adalet dedi.
Evet, diğer challenge'a geçelim. Diğer challenge ne biliyor musunuz? Top sektirme. En çok top sektiren kazanacak. Biz 2 kişiyiz Mete ile. Takımınızdan en iyi 2 kişiyi seçin. Mete ile ikimiz de top sektirme yarışı yapacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4. Kötüyüm dedi, normal dedi, bizden iyi sektirir çocuğu. Hadi düşür artık. 4, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50'de bıraktı centilmen çocuk. 1, 2, 3. Yeter. Fazlası zarar zaten. <laughs> Evet, sıra bende hadi. Yine 53 yaptınız bu arada. Kötü bir skor değil 2 kişi. Biz 5 kişi falan 200 sektirmiştik geçen seçme videosunda. Bu arkadaş sizin bayağı şeyiniz oldu bu arada. Taşıyor takım şu an. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane top sektirdin. 100 tane sektirsen bu kadar yorulmazdın biliyor musun? Bir oraya bir buraya zıplıyor. Ver. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Videodan önce burada 50 sektirdim. 10 sektirdim galiba. Mete 17 sektirdi. Tebrik ediyorum. Nerede? Gel Ayberk. Demek ki her şey şut değilmiş bak. Sektirmede geçti beni. Gördünüz mü? Ama benim birazcık formsuz şeyime denk geldi. Malum sakatlık falan. Bu challenge'ı da siz kazandınız. Şu an durum 1-1. Gerçekten çekişmeli gidiyoruz.
Kontrol şut yapıyoruz. Bu challenge'da bir kişi daha eğleniyor, sonra maça geçiyoruz. Hazır mıyız? Tek kale maç yapacağız. 2'ye 2. Hazır mısınız? Başlayalım. Beşer beşer. Toplam 10 tane şut. Pasları Mete git bana atsa. İlk biz başlayalım hadi. Kaçtı. Yine sektirdi. 2'de 1. Kaleci baka kaldı maalesef. 4'te 2 mi? Bilekten vurdum, bileğim şu an çok acıdı. Son şut ha. Evet, 5'te 3. Şimdi Mete vuruyor. Mete de 5'te 3 yaparsa 10'da 6 iyidir. Hadi Mete. Bu golü kaleciye yazıyorum ben. Kaleci attı bence. Kontrol. Helal lan. Güzel. Yaptı. Şut kaleci. Evet git. Güzel. Sanki biraz yakından vuruyorsun gibi ta. Bir tık yani, çok değil. Sıra Ayberk'te. Ayberk, senin şutlarını hepiniz biliyoruz. Yani Türkiye'de senin gibi iyi bir şutör yok neredeyse. O yüzden bu formayı giyiyorsun. Türkiye şampiyonasına katıldı kendisi. Evet geliyor. Haydi Ayberk. Et kontrolünü. Çok güzel. At şutunu. Sıkıntı yok. Benim için sıkıntı yok yani. Sizin için var mı bilmiyorum. Ama başla. Ayberk geldi. Çok güzel. Zincirlerini kırdı artık Ayberk. Ama yapacak bir şey yok. Biz her türlü kazandık. Bunu atarsa da formaliteden. Kontrol. Ayberk kaçtı. Ayberk. Bir saattir falan beraberiz. İlk şutunu gördüm. Son şutunu da izledim. Büyük gelişme var bu arada. Alkışlayın Ayberk'i.
Evet, Berat elenmiş arkadaşlar. Aralarında seçmişler. Şu an durum normalde 2-1 challenge'larda. Maça geçiyoruz. Ben size şöyle bir güzellik yapacağım. Şu an durumu eşitledim 2-2 diyelim. Maçı kazanan bu videonun galibi.
Tamam mı?
Kabul müsünüz? Ayberk'le Taha, Mete ile ben. Kaleye bir kişi geçiyor. Çok güzel bir tek kale maç yapacağız çekişmeli. Kaçta bitsin?
5.
5 çok uzun olmaz mı ya?
Yo, iyi bence 5.
Tamam, 5'te bitsin. Hazırsak başlıyoruz. Başlayalım. Kim geçiyor kaleye? Sen geç.
Hile yapıyor abi.
Niye?
Bunların sizin her topunuzu tutacağım, bunlarınkini yiyeceğim diyor hepsini.
O zaman kaleciyi değiştiriyoruz.
Ben geçeyim.
Sen de geçme.
Ben geçeyim bence. Ben en dürüst.
Sen de geçme. Sen de dürüst değilsin, arkadaşını sattın Cebrail.
Ya ben ne yaptım? Ben arkamdan beni seçtim.
Sen aralarında en dürüst olmayanısın. Sen kal kalede, kimsenin golünü bilerek yeme, tamam mı? Çözdük, sıkıntı yok. Evet, hava atışıyla başlayalım. İndirme. İndir. Çık kale. Hadi alın. Sana biraz daha geride kal.
Mete şu dakikadan sonra çalım yok. Hep pas, tamam mı? Kendini yorma, sürekli çalıma gidiyorsun, geçemiyorsun da out'a gidiyorsun. Paslarla gidip gideceğiz. Hadi devam. Git Mete. 2-1.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Gel. Gel.
Gol!
3-2. Devam. Hepsini pazara gönderdim. Kaleci, oyuncu hepsi. Kaç kaç. Kaleci bir dönmem bekle oyuna ya. Koş Mete. Gel Mete, kendin gel.
Çalım yemem.
Bitti. Yok, 4-4. Devam. Al Mete. İndir. Güzel. Helal kale. Atan kazanır, çok çekişmeli şu an. Atan kazanır şu an, çok çekişmeli.
Evet, videonun sonuna geldik. Hepinizin ayağına sağlık Mete. Senin yüzünden bugün fark atacağımız challenge'da maalesef kaybettik.
Abi ölmüş deme.
Sizi gerçekten tekrardan tebrik ediyorum. 3-0 yaptınız herhalde. 3-3 yaptık. 4-4 oldu. 5-4 siz yendiniz en son. Sıkıntı yok. Dostluk kazandı diyelim. Biz de 2-1 vermiştik şey, onu unutmayalım. Evet. <laughs> 4000 like gelirse ikincisi gelecek. Like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.